Selam. Bugün de Göksel konserine gidiyoruz. Bugün kalabalığız bayağı. Anlaşmalı güzel bir gün olacak.
Hiç yok, hiç yoklar.
Evet, bitti. Eğlendik mi? Eğlendin mi?
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar.
<laughs> Bir daha gelir miyiz?
Zor gibi.
Ah be.
Uzaklarda olsun.
Tüh. Gel Mina.
Olmaz olsun lan ben gelim ne Mina ya?
Tamam. <laughs> Eğlendin mi? Eğlendim, eğlendim. O da eğlendi. Sana soruyorum.
Ben eğ- ben eğlenmedim.
<laughs> Sen?
Ne?
Eğlendin mi?
Bilmem, eğlendik mi?
Eğlendin?
Şarkıyı duymadım ama ben eğlendim.
Eğlendi eğlen.
Ben de öyle.
Müzikten değil.
Esra. Gel. Eğlendin mi?
Eğlendim ama karnım çok aç abi.
Tamam, yemek yemeye gidiyoruz. O zaman bitirelim. Hadi. Bay bay yap.